İslam İlmihali, Hastanın namazı ve geçmiş namazların kazası. Hastanın namazı, dinimiz kolaylık dini olduğundan, hasta ve özürlü olanlara da ibadet hususunda bir takım kolaylıklar göstermiştir. Ayakta namaz kılmaya gücü yetmeyecek derecede hasta olan bir kimsenin oturarak kılmasına, oturarak kılamazsa yattığı yerde ima ile kılmasına müsaade etmiştir. Oturdukları halde rükû ve secdeleri yapamayan hastalar da ima ile kılarlar. İma, rükû ve secdelere işaret olmak üzere başı eğmek demektir. Başı secde için ima ederken rükûnunkinden biraz daha fazla eğmek gerekir. Eşit yapılırsa namaz sahih olmaz. Namazı oturarak kılmak, ayakta hiç duramayacak hastalar içindir. İftitah tekbirini ayakta alabilecek kadar takati olan hasta tekbiri aldıktan sonra oturur. Namazını oturarak ve yaslanarak da kılamayan bir hasta arkası üstüne yatıp ima ile kılar. Ayağını kıbleye uzatmamak için mümkünse dizlerini diker veya sağ yanı üzerine yatıp yüzünü kıbleye karşı tutar. İma başın bütünüyle yapılan bir hareket olduğundan, imaya bile takatleri bulunmayan hastaların namazları sonraya kalır. Gözü, kalbi ve kaşları ile işaret ederek namaz kılınmaz. Namaz kılarken hastalanan kimse eğer ayakta duramayacak duruma gelirse, oturduğu yerde rükû ve secde yaparak onu da yapamazsa ima ile, hatta gerekirse yattığı yerde ima ile namazını tamamlar. Rahatsızlığından dolayı namazda oturamadığını söyleyen İmran İbni Husayn radıyallahu anh'e Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Ayakta kıl. Gücün yetmezse otururken, ona da gücün yetmezse yatarak kıl. Buhari. Tecridi Sarih. beş yüz yetmiş iki Geçmiş namazların kazası, namazı vaktinde kılmaya eda, vakti çıktıktan sonra kılmaya kaza, kılınan bir namazı herhangi bir halelden dolayı tekrar etmeye iade denir. Bir namazı mazeretsiz yere kazaya bırakmak çok günahtır. Kaza edilse bile tevbe etmek gerekir. Vaktinde kılınmayan beş vakit namazın farzları ile vitir namazı kaza edilir. Sünnetler kaza edilmez. Beş vakit namazın kazası da edası gibi farzdır. Sabah namazı, güneş doğduktan öğleye kadar kılınırsa sünneti mukim iken yine iki kılınır. Yolculuk esnasında kazaya kalan dört rekatlı bir farz namaz mukim iken yine iki kılınır. Namazlar kaza edilirken ezan ve ikamet lazımdır. Namaz birden fazla ise başlangıçta bir ezan okunur. Her namaz için ayrı ayrı ikamet getirilir. Kazaya kalan aynı vaktin namazı usulü üzere cemaatle de kılınabilir. Kaza namazında aynı vaktin bulunması şart değildir. Kazaya kalmış bir akşam namazı öğleden sonra da kılınabilir. Kazaya kalmış namazlar altı vakitten az olan kimseye tertip sahibi denir.
Tertip sahibi olan bir kişi, bir vakit namazını bir özründen dolayı kılamamışsa, öteki vakit namazını kılmadan muhakkak onu kaza etmelidir. Mesela akşam namazını kılamayan tertip sahibinin, yatsıyı kılmadan önce akşamı kaza etmesi gerekir. Kılmadığı namazlar altı vakit veya daha çok sayıya ulaşanlar, tertip sahibi olmaktan çıkarlar. Kaza namazının belirli vakti yoktur. Üç kerahat vaktinin dışında istenilen her vakitte kılınır. Hakikatte bu ay, diğer sayılar ana sayfa.